Merhaba değerli izleyiciler. Bu çekimde Akit T V'nin program sunucusuna yapılan saldırıları anlatmak istiyorum. Akit T V Söz Meydanı adındaki programın sunucusu Muhammed Bey'e bir haftadır çok yoğun saldırı var. Twitter yoluyla, Facebook yoluyla, WhatsApp yoluyla, e-mail yoluyla ve S M S yoluyla. Telefon açarak, görünmez numaralarla çok yoğun bir saldırı var. Peki bu saldırılar bize neyi hatırlatıyor? Bu saldırılar Adnan Oktar'la ilgili zamanında birkaç yıl önce, beş altı yıl önce Adnan Oktar'la ilgili herhangi bir gazetenin köşe yazarı, herhangi bir gazeteci eleştirel bir yazı kaleme almışsa veya belgeye dayanarak bir haber yapmışsa çok yoğun saldırılara maruz kalırdı. O dönemi hatırlatıyor bize. Bugün Muhammed Bey'e yapılan saldırı. Yine Fethullahçı terör örgütünün başı aranan terörist Fethullah Gülen ile ilgili yapılan belgeye dayanan haberler veya herhangi bir eleştirel haberler, herhangi bir gazetenin herhangi bir çalışanı, bir gazeteci çok yoğun saldırılara maruz kalırdı. Telefon trafiğine maruz kalırdı, mail trafiğine maruz kalırdı, S M S trafiğine maruz kalırdı ve e, iç dünyasında kendini bir sorgulamaya zorlardı. Ya acaba yanlış mı yaptım, acaba doğru mu yaptım, bir daha yapmasam mı, bunlarla ilgili bir daha haber kaleme almasam mı şeklinde insanı, o gazeteciyi ikileme sürüklerler. Psikolojik baskı, mobbing dediğimiz psikolojik baskı ve baskıda, baskıda e, istenilen amaç pes ettirme, bir daha kaleme almama, cesaret etmeme yöntemini oluşturmak şahısta, olayı kaleme alan şahısta. Bunu yapmaya e, çalışırlardı, bunu yaparlardı. Ne zaman yaparlardı? Adnan Oktar'ın birkaç yıl öncesi, yani bir on yıl önce falan böyle biraz daha aktif olduğu, güç sahibi olduğu dönem. Şu an değil de o dönem. Ondan sonra yine Fethullah Gülen'in bir on yıl öncesi, on beş yirmi yıl öncesi bu firari avukatı üzerinden, o avukatına vekalet vermiş Pensilvanya'dan, istemedi, beğenmedi gazeteye, gazeteciye durmadan kumpas kurardı, kumpas kurdururdu. Durmadan kendi, kendisini takip eden o zavallılara saldırtırırdı. Ve o gazetecide bir yılgınlık oluşurdu. Bir daha haber yapmasam mı bunlarla ilgili düşüncesi oluşurdu. Bugün Akit T V'nin Söz Meydanı program sunucusu Muhammed Bey'e yapılan saldırı aynı. O dönem WhatsApp yoktu, fax vardı. Bunlar durmadan fax yaparlardı. Gazeteye haber yazan şahsa. Bugün WhatsApp var, durmadan adama WhatsApp yazıyorlar. Durmadan arıyorlar, durmadan e, mail gönderiyorlar. Akit T V merkezine mailler gönderiyorlar. Akit T V merkezine e, şey yapmak, şey yapmaya çalışıyorlar. Bu adam sıkıntılı, bu adamın yaptığı haber sıkıntılı şeklinde bir yoğun algı oluşturmaya çalışıyorlar. Tamamen Fethullah Gülen ve Adnan Oktar yöntemi. Peki Muhammed Bey ne yapmıştı? Muhammed Bey Söz Meydanı programında Ekrem İmamoğlu'na Hollanda'da FETÖ, P K K, İYİ Parti, C H P'nin birleştiğini ve bu adayın kazanması için çalışma yaptığını belgeledi. Belgeleriyle yayına verdi. Siz bir şey iddia ediyorsanız onu belgeleyeceksiniz. Gazeteci belgelemekle mükelleftir. Aksi takdirde duruşu tartışma konusu olur. Muhammed Bey de bunu yaptı. Belgeleriyle. Peki bu belgede öne çıkan kimdi? Bugün Hollanda'da zavallı durumda olan, hiçbir haber mahiyeti olmayan, yani yaptığı her şey haber mahiyeti bile olmayan Veyis Güngör adlı Zaman Gazetesi yazarı birisinin e, Zaman Gazetesi yazarı olduğunu belgeledi. Şimdi bunun tamam Zaman Gazetesi'yle bağı vardı, biliyorduk. Hollanda'da yaşıyoruz biz, Hollanda Türkleriyiz. Bunu biliyorduk. Ama Zaman Gazetesi'nden, Zaman Gazetesi'ndeki köşesindeki makalelerinden derlenmiş bir kitabı belgelemesi Hollanda Türklerinde Muhammed Bey, Muhammed Bey'e karşı çok büyük bir sevgi oluştu. Muhammed Bey Hollanda Türklerinin gönlünde taht kurdu. Bunu demek yanlış olmaz. Biz gazeteciyiz. Bize çok yoğun belge gelir, bilgi gelir, çok yoğun telefon gelir, çok yoğun WhatsApp gelir. Bunları hepsini değerlendirmemiz istenir. E, bütün sıkıntılarla ilgili, bütün olumlu, olumsuz haberlerle ilgili bize devamlı bilgi gelir. Devamlı aramalar, telefonlar vesaireler gelir bize. Bu haberle ilgili bize gelen telefonlar, bize gelen WhatsApp'lar, S M S'ler, e-mailler bize Muhammed Bey'e karşı çok büyük bir sevginin olduğunu gösterdi. Öte yandan e, Veyis Güngör ne yapıyor? Veyis Güngör'ün etrafında yer alan üç dört yılı karanlık olan, üç dört yıl öncesine ya bu Veyis Güngör'ün yanında yer alıyor. Dur şunu bir, biraz araştırayım kimdir diye yola çıktığınız zaman üç dört yıl öncesi karanlık. Yani üç dört yıldır Veyis Güngör'ün yanında yer alıyor ama ondan öncesi karanlık. Nedir? Ne iş yapar? Nerede yaşardı? Geçmişi nedir? Hayır, geçmişi belli değil. Şimdi bu insanlar, bu geçmişi belli olmayan insanlar, neydi belirsiz insanlar Muhammed Bey'e saldırıyor. Ama Veyis Güngör, Zaman Gazetesi yazarı Veyis Güngör, belgelere dayanarak Zaman Gazetesi yazarı Veyis Güngör sesini çıkarmıyor. Ya haber seninle ilgili. Haber senin Zaman Gazetesi yazarı olduğunu belgeliyor. Sen Muhammed Bey etrafındakileri saldırtma. Kendin açıklama yap. Kendin çık. Bu haber doğru değildir de. Muhammed Bey yalan haber yazmıştır de. Muhammed Bey'in yayınladığı belgeler doğru değildir de. Hayır, etrafa saldırtırıyor. Aynı Adnan Oktar'ın Fethullah Gülen'in yaptığı yöntem. Peki Veyis Güngör bu haberle gündemimize geldi. Bizim gündemimizde değil. Hollanda Türkler artık Veyis Güngör'ü pek saymıyor. Veyis Güngör bugün zavallı durumda. Bugün acınacak durumda. Çünkü Avrupalı Türk Demokratlar Birliği, AK Parti'ye gönül veren bir kuruluştur bu. iki bin beş yılında kuruldu. Çok aktif, çok güçlü bir kuruluş. Ee, Avrupa'da e, insanların seçime gitmesi için e, teşvik eden, çalıştıran, e, sadece bu değil, Hollanda'daki ve Avrupa'daki Türklerin sıkıntılarıyla hemhal olan çok büyük bir kuruluş. Avrupa Türk Demokratlar Birliği, Ü E T T. Bunun Hollanda başkanlığına getirildi Veyis Güngör. Ancak Veyis Güngör yapıştı, çıkmıyor. Başkanlıktan ayrılmıyor. Genel merkezden gelen karara rağmen ayrılmıyor.
Metin Külük, Avrupa'nın abisi olarak bilinen Metin Külük, AK Parti İstanbul Milletvekili. Metin Külük'ün e, ricası veya daha kaba tabirle baskısı sonucu Ü E T T'den ayrıldı. Şimdi Ü E T T'den ayrılma konusunda böyle bir tavır sergilediği için buradaki AK Partiler tarafından da Veyis Güngör olan e, şeyini, saygınlığını kaybetti, itibarını kaybetti. Dolayısıyla bugün Ü E T T, yani AK Parti'ye gönül veren kimseler Veyis Güngör hiçbir faaliyete davet etmiyor. Veyis Güngör'ü sadece başkanlıktan değil, üyelikten de çıkardı. Dolayısıyla Veyis Güngör e, bugün bilinen bir isim, e, itibarı olmayan bir isim, e, bugün e, artık zavallı durumda. Ama e, Muhammed Bey, Akit T V Söz Meydanı adlı programı sunan kişi Muhammed Bey, beyefendi cesur gazeteci. Muhammed Bey amacı şunu bunu e, deşifre etmek değil. Amacı birileriyle, e, birilerini uğraştırmak değil veya birilerinin şey yapması, e, deşifre etmesi dediğim gibi değil. Amacı sadece Ekrem İmamoğlu'nun Avrupa'da, dışarıda ve içeride, hani diyoruz ya dışarıdakiler ve içeridekiler, dışarıda kimlerin olduğunu, kimlerin nasıl çalıştığını belgelemek için bir haber yaptı. Bak, tamamen kaynaklı bir haber, tamamen belgeli, belge de ekranda aslanlar gibi sundu. Kitabın arka kapağında ne yazıyor? Elinizdeki kitap Veyis Güngör'ün Zaman Gazetesi, Zaman Gazetesi, maka, Zaman Gazetesi'nde yer alan makalelerden oluşmaktadır. Elinizdeki kitap Veyis Güngör'ün Zaman Gazetesi'nde yer alan makalelerden oluşmaktadır. Şimdi makaleler o kadar çok ki bir kitap hale gelmiş. Demek ki e, o kadar makaleyi de yazmak için uzun bir süre lazım. E demek ki uzun süredir oradasın. Demek ki söz konusu bir iki makale değil. Şimdi bu adam tartışmalı bir kişi. Bunu ortaya koymuştu Muhammed Bey. Muhammed Bey'e bugün saldırı oluyor. Muhammed Bey'e sadece saldırı değil. Muhammed Bey'in programında bulunan ve yorum yapan yorumculara da bugün saldırı bulun, saldırılar oluyor. Muhammed Bey'in programında yorum yapmak üzere katılanlar bile, katılanlar bile bugün saldırı ile karşı karşıya. Ee, yani nasıl nasıl bir yapı olduğu, nasıl bir zihniyet olduğu anlaşılıyor aşağı yukarı. Yine Ekrem Dumanlı, Zaman Gazetesi eski genel yayın yönetmeni Firari Ekrem Dumanlı. Ekrem Dumanlı ayrıldıktan hemen sonra yerine Abdülhamit Bilici gelmişti. Abdülhamit Bilici, Zaman Gazetesi genel yayın yönetmeni. Zaman Gazetesi kapanmadan önce en son genel yayın yönetmeni. Bu kim diye baktığımız zaman Veyis Güngör'ün can dostu olduğu yine paylaşılan resimlerde görülüyor. Yine Veyis Güngör Zaman kendi kitaplarından birisi, artık Zaman Gazetesi'nde yer alan kitaplarından birisi mi bilmiyoruz. Zaman Gazetesi kitaplarından birisini Abdülhamit Bilici, Zaman Gazetesi en son genel yayın yönetmeni Firari, FETÖ Firarisi Abdülhamit Bilici ile yan yana yine kitap hediye ederken. Yani bu adam e, hasbelkader Zaman Gazetesi ile bir e, şey olma, bir kısa süre bir dostluk yaşanmamış. Uzun süre bir dostluk yaşanmış. O kadar uzun süre bir dostluk yaşanmış ki orada yayınlanan makalelerden bir kitap oluşmuş. Herhalde beş altı makale olmasa gerek. beş altı e, sayfalık kitap olmaz. Dolayısıyla bu adam e, sıkıntılı bir adamdır ve bu adamın bugün e, Muhammed Bey yaptığı saldırı e, kesinlikle bellidir. E, buradan bu programdan, e, bu konuşma e, aracılığıyla Türkiye'de yaşayan yürekli, vatansever yurttaşlara sesleniyorum. E, savcılıklara başvurun, savcılıklara akın edin. FETÖ'yle mücadele sadece Başkan Erdoğan'ın işi değildir. FETÖ'yle mücadele sadece yöneticilerin işi değildir. Sadece gazetecilerin işi değildir. Aynı zamanda halkın, yurdunu sevenlerin, yurtseverlerin, demokrasi sevenlerin, insanları sevenlerin, eşit yurttaşlık hakkını sevenlerin de hakkıdır. FETÖ, Türkiye'de eşit yurttaşlık e, e, hakkına çok büyük dinamitler eklemiştir. Irkçılık yapmıştır. Dinler arasında e, sıkıntılar oluşturmuştur. Ve bugün e, buna mensup kimseler belgeleriyle ortadadır. Dolayısıyla savcılıklara başvurulmasında fayda vardır. Ve başvurulmasını buradan rica ediyorum. Muhammed Bey'e ve katılımcılarına çok geçmiş olsun diliyorum. E, cesur Türk milletinin cesur evlatları, hani onurlu Türk milletin şerefli evlatları e, her zaman öndedir, öncüdür. E bunlar da Murat Ağlan gibi saldırıya uğradı geçtiğimiz günlerde altı yaşında çocuğu karşısında. E, bu insanlar toplumun önünde halkın öncüsü ve dolayısıyla saldırılara maruz kalır. Gerek beyzbol sopasıyla altı yaşındaki çocuğu karşısında saldırıya maruz kalır. Gerekse böyle e, ismi belli olmayan, cismi belli olmayan, ne diyor belirsiz, farklı farklı isimlerle Facebook üzerinden vesaire üzerinden saldırı yapanlar. Hepinize geçmiş olsun. E, Akit T V Türk medyasının öncü gücüdür, önündedir. E, yakın tarihte kurulmuştur ama geçmişi çok eskiye dayanır. Kendisinden çok önce kurulan bugün televizyonlar hatırlanmıyor bile. Gazeteler hatırlanmıyor bile. Şu an dile getirsem evet öyle bir gazete var doğru diye hatırlayacaksınız. Böyle hatırlanmayan bir sürü gazete var. Hatırlanmayan bir sürü televizyon kanalı var. Ama Akit T V öncülük yapmıştır ve kendisini göstermiştir. Türk milletine, e, demokrasiye, insan haklarına sahip çıkmıştır. E, dine sahip çıkmıştır. Ve bunun da bedelini ödüyordur. Gerekse beyzbol sopasıyla, gerekse birkaç tane muhabiri şu an gözaltında. O öyle. Gerekse Muhammed Bey yapılan psikolojik saldırılar bedelini ödemektedir. Ancak unutulmamalı. E, birileri yıpranacak ki halk yürüsün. Ülkü Ülkeye kavuşulsun. Ülkeye e, kavuşulsun. Dolayısıyla çok geçmiş olsun hepinize. E, üzüntüyle böyle bir haber duydum ben. Üzüldüm. E, saydığım gibi Veyis Güngör ve etrafındakiler bugün haber mahiyeti bile değildir. Bugün gündemde bile değillerdir. Bugün zavallı durumdalardır. Bugün e, görüştüğümüz insanlarla, görüştüğümüz meslektaşlarımızla, görüştüğümüz S T K yöneticileriyle e, duyduklarımızı biliyoruz. E, bugün hiçbir itibarları yoktur. Ciddiye almamalarınızı, ciddiye almanızı, almamanızı tavsiye ediyorum. Ciddiye almayın efendim. Kulak arkası edin. Bunlar e, bugün e, artık milatlarını doldurmuş kimselerdir. Sadece Muhammed Bey çok güzel bir haber yaptı. Ekrem İmamoğlu'na kim destek veriyor? Bunu belgeledi, belgeleri ortaya koydu. Tebrik ediyorum. Teşekkürler ediyorum. Hollanda'dan, başkentten selamlar. Görüşmek üzere.